Merhaba. Bu videoda size LEDGER Nano X'inizi bir mobil cihaz kullanarak nasıl kuracağınızı göstereceğim. Bir mobil cihaz yardımıyla kurulum yapmak oldukça basit. Tabii ki kanalımızda bir bilgisayar kullanarak ya da herhangi bir cihaz olmadan nasıl kurulum yapılacağına dair bir video da var. Haydi sağa giderek başlayalım. Tabii ki cihazı açmanız gerekiyor ve eğer açılmıyorsa belki de güç kablosunu takmanız gerekir. Şimdi Ledger.com'a gidelim. Ya da aslında mobil cihaz kullanıyorsanız App Store veya Google Play Store'a gidip Ledger Live uygulamasını indirin. Bakın ismi burada yazıyor. Ben zaten o uygulamaya sahibim, bu yüzden sadece açacağım. Ama eğer sizde yoksa bazı temel kurulum adımlarından geçmeniz gerekebilir. Şimdi mobil cihazımı tam buraya koyacağım. Lütfen bekleyin, hemen döneceğim. Şimdi sağa doğru gidelim. Menülerde ve listelerde gezinmek için butonları kullanabileceğinizi görebilirsiniz. Seçmek için her iki butona da basın. Şimdi kontrol merkezine gitmek için istediğiniz zaman her iki butona da basılı tutun. Daha sonra Ledger Live'ı başlatabilir veya kurulum sırasında yardım alabilirsiniz ve bunu yeni bir cihaz olarak kurabilirsiniz. Kurtarma ifadesinden geri yükleyebilir ve bunu seçebilirsiniz. Ben yeni bir cihaz olarak kuracağım ama eğer kurtarma ifadesinden geri yüklemek istiyorsanız ve nasıl yapılacağını bilmiyorsanız bununla ilgili kanalımızda bir video izleyebilirsiniz. Ve o video sadece kurtarma ifadesinden geri yükleme adımını gösterecek. Diğer tüm adımları ise bir videodan takip etmeniz gerekiyorsa bu videodan takip edebilirsiniz. Çünkü burada tam bir kurulum gösteriyorum. Şimdi Ledger'ıma geçelim ve sanırım şu anda buradan yeni ekleye tıklayabilirim ve yeni bir Ledger kurabilirim. Ardından Nano X'i seçebilirim. Ve şimdi yeni bir cüzdan oluşturacağım hemen. Şimdi sonra devam edelim. Hadi bunu birlikte yapalım. Devam et lütfen. Şimdi anladım. Şimdi yeni bir cihaz olarak kurulum seçmeniz ve PIN kodunuzu belirlemeniz gerekecek. Yani sola, yukarıya ve aşağıya gitmek sayıyı değiştirecek. Hatırlayabileceğiniz bir şey olarak ayarlayın ama en önemli kısım gerçekten tahmin edilmesi zor bir şey olmasıdır. Ve tabii ki iki tuşla onaylayarak bir rakamı silmek isterseniz sıfırın altına inin ve bu geri silme seçeneğini göreceksiniz.
Ben basit bir şey olarak ayarlayacağım ama tabii ki dediğim gibi gerçekten tahmin edilmesi zor bir şey yapın ve bu 4 ile 8 hane arasında olabilir. Dördüncü haneden sonra onaylama seçeneğiniz var. Bu sıfırın altında ve üzerinde ise geri silme seçeneği var. Ben şimdi onaylayacağım ama siz isterseniz daha uzun bir şey de ayarlayabilirsiniz. Şimdi tekrar ayarlayacağım bu şekilde, yani bu haliyle onaylayalım, tamam mı? Tamam, şimdi bir sonraki adıma tıklamam gerekecek. Anladım. PIN kodum zaten seçildi. Ardından sonraki adım. Ve cihazda her şeyin kurtarma ifadesi ve daha fazlasının gösterileceğini görebilirsiniz. Yani temelde her iki düğmeye aynı anda basmamız gerekecek ve kurtarma ifadeniz kesinlikle çok gizli olmalı. Hiçbir zaman hiç kimseyle paylaşılmamalı. Özellikle internet erişimi olan bir cihazda onun fotoğrafını çekmemelisiniz ve kameraların olduğu bir yerde onu kesinlikle görüntülememelisiniz. Bu yüzden bir kağıda yazın. Size kurtarma ifademi göstereceğim ama sadece bu cüzdana herhangi bir şekilde para aktarmayacağım için gösteriyorum. Yani size bunu gösterebilirim. Fakat eğer kurtarma ifadenizi biriyle paylaşırsanız ve o cüzdanda paranız varsa temelde tüm varlıklarınıza ve paranıza erişebilirler. Şimdi her iki düğmeye aynı anda basalım. Şimdi daha ileri gidelim. Devam etmek için her iki düğmeye de basın ve şimdi ilk kelimeyi aldım. Hepsini yazmam gerekiyor. Gördüğünüz gibi ikinci kelimeyi de aldım ve toplamda 24 tane olacak. Hepsini yazdıktan sonra size tekrar döneceğim. Şimdi doğruluyorum. Hepsini dikkatlice ve eksiksiz olarak yazdım. Yani doğrulamak için her iki butona da, yani hem birinci hem de ikinci butona basmam gerekecek. Bu arada lütfen kurtarma ifadenizi kaybetmediğinizden, yani onu güvenli bir yerde sakladığınızdan emin olun. Çünkü eğer bu ifadeyi kaybederseniz ve cüzdanınıza bir şey olursa temelde hiç paranız kalmaz ve tüm varlıklarınızı kaybedebilirsiniz. Bu kurtarma formu cihazınızı kaybetmeniz veya kırmanız durumunda cüzdanınıza daha sonra erişebilmeniz için gereklidir. Şimdi ilk kelimeyi onaylamanız gerekecek. 4 tane olacak. Arasından seçim yapabileceğiniz farklı seçenekler var ve hangisinin gerçekten doğru olduğunu seçin. Ardından ikinci kelimeyi, üçüncü kelimeyi seçin ve bunu her şey tamamen ayarlanana kadar yapın. Ben de size kısa süre içinde tekrar döneceğim.
Ve şimdi kurtarma ifadem ayarlandı. Tabii ki onu güvenli bir yerde saklamam gerekecek. Eğer kaybolur, çalınır ya da unutulursa tüm varlıklarınız kaybolur. Tamam, devam etmek için her iki butona da basalım. Şimdi sonraki adıma tıklayacağım. Kurtarma ifadesini onayla. Tamam, telefonda işim bitti. Şimdi bir test çözmeyeceğim çünkü bilmem gereken her şeyi zaten biliyorum. Tamam, aslında bunu yapmam gerçekten gerekiyor. O yüzden şimdi başlayalım. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Tamam, sonraki adım. Ve şimdi cihazımı bağlamam gerekecek. Çünkü onu telefona bağlamak istiyorum. Yeni ekleye tıklamam gerekecek ve cihazı aramaya başlayacak. Nano X'i seçelim. Şimdi eşleşiyor. Her iki butona aynı anda basarak onaylamam gerekiyor ve eğer her iki cihazda da aynı kod görünüyorsa burada eşleştire tıklamam gerekecek. Sanırım başarısız oldum çünkü aslında basılı tuttum. Yani parmağımı ekrana bastırıp uzun süre bırakmadım. Oysa tıklamam gerekiyordu. Basılı tutmam değil. Dürüst olmak gerekirse süre sınırını aşmadıysam sorun olmamalı. Evet, tekrar deneyelim. Çünkü sanırım süre sınırını aşmış olabilirim. Bu yüzden bir kez daha deneyelim. Geri döneceğim. Hadi sonraki adıma geçelim. Yeni ekle. Şimdi bakalım bulacak mı? Uygulamayı kapatıp tekrar açmayı deneyeceğim. Belki bu işe yarar çünkü bir sorun olabileceğini görebiliyorum. O zaman Ledger'ıma gidelim, yeni ekle diyelim. Ve şimdi mevcut bir Ledger'i bağlayalım çünkü zaten kurulumunu yaptık. Ve şimdi Ledger'in kendisinde bir sorun olabileceğini görebiliyorum. Şimdi her iki düğmeye aynı anda basılı tutalım ve kapatma seçeneğine gidelim. Her iki düğmeye basıyorum. Ve şimdi yeniden başlayacak çünkü hala güce bağlı. Kabloya bağlı olduğu için otomatik olarak açılıyor.
Tamam. Şimdi görebiliyorum. Onaylamam gerekecek. Önce Ledger üzerinden onaylayacağım ve evet, iyi görünüyor. Muhtemelen sadece zaman sınırını aştım. Şimdi yükleniyor. Bağlayabilmek için güvenli bağlantıya izin vermem gerekecek. Orada mevcut bir işletim sistemi güncellemesi var. Bununla ilgili bir video olacak ama basitçe üzerine tıklayarak burada ilerleyebilirsiniz. Buradan temelde farklı olan uygulamaları yükleyebilirsiniz. Bitcoin ağı, Solana veya Ethereum gibi sahip olabileceğiniz çeşitli farklı blok zinciri ağları var. Ben burada örnek olarak Bitcoin, Ethereum ve Solana'yı alacağım ve indirildiğini göreceğiz. Yükleniyor olduğunu görebilirsiniz. Ve temelde olay bu kadar. O cihazla ilgili kanalda daha fazla video olacak ve umarım bu video faydalı olmuştur. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.